Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere bedava U C almayı göstereceğim. Evet, yanlış duymadın. Gerçekten hiçbir kuruş vermeyeceksiniz. Tamamen bedava U C almayı göstereceğim. Hemen isterseniz nasıl alabileceğimize geçelim arkadaşlar. Bu arada sitenin linkini de yorumlara sabitledim. Bir de arkadaşlar bu videonun hiçbir kısmını atlamadan izleyin ki bir şeyler kaçırmayın. Çünkü önemli bir yer anlatacağım ve orayı kaçırırsanız U C'niz gelmez. Ve daha sonra bana yorumlarda sakın niye U C'm gelmedi demeyin. Dediklerimi dikkatli bir şekilde dinleyip uygulayın arkadaşlar. Şimdi sitemize giriş yapalım. Ve kullanıcı adı kısmına herkes kendi P U B G I D ismini buraya yapıştırsın arkadaşlar. Daha sonra burada aşağıda miktar kısmı var. Onu bir yapıyoruz arkadaşlar. Değiştirmeyin. Daha sonra burada aşağıda nerede yedi bin artı üç bin. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Başkasına tıklamayın. bin beş yüz, üç yüz veya altı yüz altmışa veya yirmi beş bin, yirmi beş bine tıklamayın arkadaşlar. Dediğim gibi yedi bin artı üç bine tıklayın. Daha sonra sağ üst kısmında satın al kısmı var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Burayı daha dikkatli bir şekilde dinleyin ve dediklerimi teker teker uygulayın. Şimdi öncelikle uyarı: hesabınıza U C yüklenmesi için aşağıdaki onay adımlarını yapmanız gerekiyor. Eğer YouTube kanallarından abonelikten çıkıp tekrar abone olursan siteden banlanır ve U C işlemi iptal olur. YouTube kanallarındaki videoları en az bir dakika izlemek şarttır arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde şartlara geçeceğim. Hızlı bir şekilde onları yaptıktan sonra videoyu bitireceğiz. Aşağıdaki butona tıkla, YouTube'a gir ve çıkan ilk çıkan kanala tıkla. Kanaldaki bir tane videoyu videosunu izledikten sonra abone ol ve bildirimi aç. Yani bir tane videoyu izlemeden kanala abone olma. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kanala tıklıyorsunuz. Ben zaten abone olup zil bildirimini açtım arkadaşlar. Kanala abone oluyorsunuz, zil bildirimini açıyorsunuz. Videolara girip ilk videoya tıklayıp sadece bir dakika izliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika izledikten sonra geri tekrar geri geliyorsunuz. Aynı sayfaya geri geliyoruz. Ve daha sonra ikinci maddeye geçiyoruz. İkinci madde neymiş? Aşağıdaki butona tıkla, YouTube'a gir ve ç-, ilk çıkan kanala tıkla. Kanaldaki bir tane short videosunu izledikten sonra abone ol. Yani bir tane videoyu izlemeden kanala abone olma. Aynı şekilde buna da giriş yapıyoruz arkadaşlar. İlk short, short'a tıklıyoruz. Daha sonra ilk çıkan short videosunu arkadaşlar izliyoruz. İzledikten sonra aynı şekilde geri geliyoruz.
Ve üçüncü madde. Şimdi bunları tek tek açmayacağım arkadaşlar. Fazla vaktinizi de almak istemiyorum. Daha sonra aşağıdaki butona tıkla, YouTube'a gir ve ilk çıkan videoyu like at. Yani gireceksiniz. Karşınıza bir video çıkacak. O videoya like atacaksınız arkadaşlar. Ve son madde arkadaşlar, Instagram sayfasını takip edin. Eğer Instagram hesabınız yoksa hemen beş dakika içerisinde bir Instagram hesabı açın. Ve daha sonra aynı şekilde buna tıklayıp bir tane sayfa çıkacak. O sayfayı arkadaşlar takip edin. Daha sonra dört tane maddeyi bitirmiş oluyoruz. Şimdi aşağı iniyoruz. Daha sonra bunları teker teker yapın. Sırasıyla arkadaşlar, atlamadan. Ve daha sonra kontrol. Üstteki adımları doğru bir şekilde yaptıysanız U C tamamlanacaktır. Alttaki doğrulamaları kontrol et butonuna basın ve yaptığınız işlemlerin kontrol edilmesini bekleyin. Kontrol işlemi birkaç gün sürebilir arkadaşlar. Şimdi eğer yukarıdakileri teker teker yaptıysak doğrulamaları kontrol et diyoruz. Ve şimdi arkadaşlar doğrulama adımlarınızı inceliyoruz. Eğer doğrulama yaptıysanız sistem yoğunluğuna göre U C'ler en geç bir ile yedi gün içerisinde hesabınıza yüklenecektir arkadaşlar. Şimdiden hayırlısı olsun arkadaşlar. Dediğim gibi bir gün ile yedi gün içerisinde hesabınıza gelecek. Benim iki gün içerisinde hesabıma geldi arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp eğer abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bakın tekrar uyarıyorum. Abone olup bildirim zilini açıyorsunuz ve videoya like atıyorsunuz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.